neredeyse yani müşterimiz.
Türkiye'de müşteri bulurken ne zorluklar yaşadınız bu arada?
iPhone'undan servis alıyorlardı.
Bizim Türkiye'de müşterimiz bulamadık yani.
Türkiye'de hiç aradınız mı?
Şöyle aradık. Ben Türkiye'ye 3 sene kadar önce Türkiye'ye döndüm, taşındım. O zaman ya yani Arjantin'den Yeni Zelanda'ya kadar her yerde müşterimiz var. Türkiye'de niye yok bu? Yani bir tuhaf, hani Romanya'da da var, Bulgaristan'da da var, Türkiye'de yok. Anlamamız lazım dedim yani. Ben hani en azından şey revenue değil, gelir o boş ver, birlikte çalışıp hani bir partnership vesaire gibi yakın biri. O zaman gidip burada tahmin edebileceğiniz
<laughs>
şirketlerin hepsiyle konuştuk.
Ne cevap verdiler?
Telekomünikasyonlar, bankalar.
Ya işte sadece öyle büyük hani şeydi hantal olanlar değil, startuplarla konuştuk. Biz WhatsApp'tan idare ediyoruz falan dediler bana yani. <chuckles> Ve yani şey hani böyle CTO'yla yani işte bir grup öyle dedi. Bir grup bana 15 dakika neden böyle bir ürünün ihtiyaç olmadığını anlattıktan sonra elemanlarından biri biz PagerDuty bizim rakibi kullandıklarını söyledi falan. Böyle yani şey
Oo. <laughs>
ondan sonra ben dedim ki biz bu ekip bu şirketlerin hepsine tepeden yani hani bağlantılarla ODTÜ vesaire tepeden girme şansımız olmasına rağmen dedim ki yani burada hiçbir şey olmaz <chuckles> Türkiye'de.
Thank you. Tabii. Sorry but not sorry yani.
Evet ve de yani zaten sonra da işte Türkiye'de şeylerle konuşanları da biliyorum hani büyük telco vesaire filan. Herkes yani hiç ben mutlu olan şey görmedim. Yani Türkiye'deki yani startupları benim direkt söylediğim direkt pazarı ignore et yani Türkiye'ye yabancı firma olarak satma ihtimaliniz çok daha fazla. O yüzden ürünü geliştirirken global pazarı düşünüp geliştirdiğin, dizayn ettiğin zaman çok farklı oluyor. Türkiye'ye satmak için de öyle yapmak lazım. Yani Türkiye'deki firmaları direkt yani çok fazla zaman alıp hiçbir şey çıkmıyor yani. Böyle çok iyiler falan gibi görünüyor ama
Ben girişimcilere yok yok. Girişimcilere şöyle bir şey söylüyorum. Şimdi senden çek alacağım. Saçmalıyorsam saçmalıyorsun diyebilirsin. Diyorum ki bir tane Amerika'da domain alın. Bir tane fake LinkedIn hesabı açın. Oraya Sara'yı koyun. Onun profilini yaratın. Bir tane Harvard koymayın da işte ne bileyim MSU falan koyun. Sara e-mail atsın Türkiye'ye diyorum. Böyle Berkay ilk çalışmayı yaptıktan sonra bizim ortak var. Sara ile konuşacaksınız diye. Sara'nın satma ihtimali sadece kadın olduğu için yani Amerikalı sarışın mavi gözlü adam da olur. Tim de satar. %100 daha fazla diyorum. 3 katı fiyatına satarsınız, daha çabuk satarsınız diyorum. Millet diyor ki saçmalıyorsun o zaman sen hiç böyle bir şey yapan duydun mu?
yok, vallahi öyle değil, evet.
Ben dedim duydum da söyleyemem kim olduğunu.
Kesin öyle. Hatta bana ya biz opsgenie kullanıyorduk, Türk olduğunu bilmiyorduk diyen de oldu yani. Türkiye'de olan kullanan da bilmediğinden kullanıyordu yani şey olarak.
Tabii tabii o bilsek kullanmazdık diye.
Tabii Opsgenie'nin yani arayıp bulursunuz tabii.
Rezalet.
LinkedIn'de bakıp çalışıp herkes Türk ama yani Opsgenie'nin Türk firması olduğuna dair hiçbir şey yoktu yani bizde.
On purpose, yani onu bilerek yaptık. Şeyde, tabii Türkiye'ye satalım diye yapmadık ama Türkiye'ye satmak için de öyle olmasında şey var. Tabii yani yapamazsınız, Türkiye'den çıkamazsınız diye bir şey yok ama çok daha zor. Yani ve dediğim gibi büyük firmalarla konuşan, iş yapmaya çalışan her startup benim şimdiye kadar pişman olmuş yani. Hiç çok açık. Bir de mesela şöyle şeyler oluyor. Ha, rakibiniz şey işte ne kadar onlar 1 milyon dolar istiyorlar ama sizin ürün daha iyiymiş, size 100 bin dolar verelim diyor mesela. Yani bunu tekrar tekrar, tekrar tekrar yani bu şey, yani sen 1 milyon değil 2 milyon vermen lazım ben lokalse.
Tabii. Elinin kiri çünkü.
Yani niye <chuckles> 100 bin dolar veriyorsun yani şey böyle nasıl bir matematik?
Tabii, sen Türksün abi. Bizde başkasının başarısını, başkasını Türkse senin başarılı olmanı istemiyor abi. Vallahi.
Ya yani öyle bir kendi ürünümüze karşı bir şey var. O yüzden hani Türkiye'de lokal olmak bir rekabet açısından bir avantaj olmuyor. Yani ben hala bugün bile, yani ben bu Opsgenie'yi konuşmadığımızda startup olarak konuşmuyordum. O zaman biz işte Bateri'den yatırım almışız, 3-5 milyon ARR var.
Tabii.
Yani Türkiye'den olan işe hiçbir ihtiyacımız olmadığı bir zaman, yani başarılı olduğu garantiden sonra bile bu tepki geliyordu bana. Sen startup olarak başlıyorsun. Zor yani, çok zor.